Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başlayış kanalımı çabuk yapıyorum çünkü bu deneyi ilk önce denedim. Bana sirke ve burada ne yazıyor okuyun. Sodyum karbonat yazıyor ve buna ihtiyacım var. Şimdi ilk önce bak arkadaşlar, bunu çekerken de bir yerde bir şey çekerken de bandırarak bir kez böyle böyle yapıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Gidiyor. Ben hızlı hızlı yapıyorum. Çabuk evi kirleteyim diye. Ve çünkü kirleniyor masa direkt. Şimdi bunu bırakıyorum. Hazırsanız başlıyorum. Hazır mısınız? Bu kadarmış. Kırayım mı? Kırmayacağım. Kırmak isterseniz böyle çeviriyorsunuz. Kırılmazsa bir daha çevirin. Ben öyle yapıyorum, kırılıyor. Bay bay. Çok kirlenmedi ev ya.